Taraftarsözlük.com'un sunduğu İddaa Tahmin ve Analiz programımız başlıyor. Evet sevgili bahis severler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. 15 Ocak Pazar gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. İdeal ve yüksek oranlı tercihler dedik. Tam 8 tane maç sizler için tavsiyede bulunacağım, öneride bulunacağım. Şu an Cuma akşamından Galatasaray Hatayspor maçı devre arasında bu videoyu icra etmeye çalışıyoruz. İlk yarıdan Galatasaray 3-0'lık skorla girdi içeriye. Uzatmalarda bulduğu iki golü önde yaptığı baskıyla birlikte. Cumaları ve pazartesileri video çekemiyoruz tabii ki ama uygulamamızda ve WhatsApp grubumuzda kazandırmaya çalışıyoruz. Yine sevgili Serdar, tebrik ediyorum. İlk yarıdan kazandı Kayseri maçına 2.5 üst 1.65'ten ve Galatasaray maçına 1.31 mi 1.32 mi 2.5 üst alarak 2.18'lik oranıyla uygulamamızda kazandırdı. Tebrik ediyoruz kendisini. Benim de Galatasaray'ın ilk yarıda atacağı bir golle yine Kayseri maçına karşılıklı gol var oynamıştım. Yine o kuponumuzda 2 civarında ama bir de Meşelen maçının ilk yarısına 0.5 üst koyarak ben oranı biraz 2.30'lara çektim. O kuponumuzda başarılı olacak inşallah. Derman da yine Kayseri'nin varını aldı. Meşele'nin üstünü bekliyor. Uygulamamızda yine güzel kazanarak Cuma'dan başlayacağız inşallah. Cumartesi pazarımızda öyle geçer diyelim. Hazır uygulamamızdan bahsetmişken, yeri gelmişken <laughs> uygulamamızdan da bahsedelim. İddaabilir mobil uygulamamız 2D ve 2A ile İddaabilir yazarak Google Play ve Apple Store'dan indirebilirsiniz. Burada bahsettiğim maçlar ve çok daha fazlası var orada kuponlaştırılmış şeklinde. Tabii ki bir kazandırma garantimiz yok. Bu hiçbir şeyin garantisi olmadığı gibi hayatta orada da şansla birlikte yine sizlerin kazanmasına yardımcı olan bir uygulamadır diyelim. Tek ödemeyle 3 editörün kuponlarını görebiliyorsunuz sevgili dostlar. Onun dışında yüksek meblağlı oynayanlar ve canlı destek isteyenler, canlı maçlarda da destek isteyenler ve ayrıca kuponlar, ekstra kuponlar, sistem kuponları isteyenler ekranda gördüğünüz mail adresine yine 2D ve 2A ile iddaabilirim@gmail.com'a mail atarlarsa WhatsApp grubumuzun şartlarını da kendilerine sunabiliyorum ve kafalarına yatarsa oraya da gelebiliyorsunuz diyelim. Hemen reklamımızı da yaptıktan sonra maçlara geçelim. Pazar bülten biraz daha zor inşallah. Cumartesi günümüz güzel geçmiştir. Pazar günü biraz daha temkinli olalım. Dediğim gibi cumartesi bülteni daha güzeldi. Pazardan da yine güzel birkaç maç var. Bakalım riskleri söyleyeceğim. İdeal kupon alınabilir ya da şu sistemde denenebilir diye. Hızlıca geçelim. Galatasaray maçının ikinci yarısına yetişelim. Sassuolo Lazio mücadelesi var. Normalde 13.30 Hollanda, 14.30 İngiltere ve İtalya. İşte böyle gündüz maçları, bizim 13.30 maçları sürprizler çıkar biliyorsunuz. Yani sürpriz derken üst beklersin, alt biter 0-0, 1-0 ya da burada Lazio favoridir ama Sassuolo 1-0 alır. Bu tür sürprizlere gündüz olduğundan dolayı denk gelebiliyoruz. Oyuncuların fizyolojik yapısından dolayı, yaşadıkları hayattan dolayı, yani sabah kalk kahvaltı yap, hop öğlen olmuş hemen maça çık, böyle ısınana kadar biraz zaman geçebiliyor. Sevgili Burcan'ın da dediği gibi böyle maçlarda ilk yarıda anca ısınıp ikinci yarıda daha fazla gol çıkabiliyor. Genelde bu gündüz maçlarına Burcan İkinci yarı daha çok gol olur diyormuş ve genelde de geliyormuş. Ama burada tabii ki Sassuolo ve Lazio'ya baktığımız zaman tabii ki Sassuolo güç kaybetti. Dünya Kupası dönüşünde yine kötü bir şekilde başladı. Sampdoria'ya 2-1 kaybetti. Fiorentina'ya 2-1 kaybetti. Hücum anlamında yine fena olmayan bir Sassuolo görüyoruz ama defans anlamında toparlanabilmiş değiller. Lazio da Lecce'ye karşı sürpriz yaparak başladı. Yani yenemedi. Favori olduğu mücadelede Immobile öne geçti. 2-1 kaybetti ve Empoli karşısında 2-0 öne geçtikten sonra yani defanstaki sorunlarını çözemiyorlar üstüne gelen takımlara karşı ve Sassuolo da sık sık çıkışa geçmek adına Lazio gibi bir takımı da yakalamışken sahasında mutlaka yenmek isteyecek diye baktığımız zaman Pinamonti'nin sakatlığı var Sassuolo tarafında. Lazio tarafında da Lazzari yine orta sahada kart cezası oynayamayacak. Gündüz maçı olmasından dolayı biraz tırsıyorum. Yoksa karşılıklı gol var tabii ki alınabilir. Hem Sassuolo'nun hem Lazio'nun gol atması normal, ideal, beklenen dünya kamuoyunda da 1.46 oranı var sevgili dostlar. Karşılıklı gol varın alınabilir ama ben yüksek oran kovalayacağım burada. Hem gündüz maçı olması sebebi, hem Lazio'nun deplasmanlarda zorlanması, hem öne geçince skoru tutamaması ve Sassuolo gibi hücumu kuvvetli bir takım olduğu için maçın çok gol olacağını düşünmüyorum. Dediğim gibi ilk yarıda böyle fazla gol gelmeyebilir. Ben böyle diyorum ya, maç kopuyormuş, 3-2'ye gidiyormuş. İnşallah öyle olmaz. 1-1-2-1 ayarında olacağını düşünüyorum. Yüksek oran alalım diye 2-3 golü 1.85 orandan öneriyorum. Ama dediğim gibi karşılıklı gol var da gelebilir. Ne olur? 1-1 biter. Al sana karşılıklı gol var da geldi. 2-3 gol de geldi. Ve sisteme de bir 0 denemesi yapılabilir. 3-15 orandan. Sanki burada Lazio puan kaybedecek. Sassuolo da öne geçse de skoru tutamayacak da 1-1 bitecekmiş gibi bir his var içimde. O yüzden dediğim gibi 14.30 olduğu için ana kuponlara girmez ama alternatif kuponlarınızda varı veya 2-3 golü gollerde maç sonu sıfırı da sistemde deneyebilirsiniz. Naçizane fikrim sevgili dostlar, aynı fikirdeyseniz deneyebilirsiniz. Sizlere de chat bölümünde şu anda Antep Fenerbahçe maçını soruyoruz kim kazanır diye. Daha sonra videoyu izleyenler de yine bu Antep Fenerbahçe maçı hakkında skor tahminlerinizi yazarsanız ve yine yanına güvendiğiniz maçları, aynı fikirde olduğumuz maçları yazarsanız sevinirim sevgili dostlar. Kasımpaşa Fatih Karagümrük mücadelesi. Bu da mesela kamuoyu tarafından ve sizler de tarafından eminim öyle. Çünkü Karagümrük öyle bir başladı ki ikinci yarıya işte Trabzon'a 4 attı gitti, Kayseri'ye 4 attı. Hücum anlamında inanılmaz güzel geçiş oyunlarıyla ve hücum varyasyonlarıyla bize doyurucu futbol izleten bir Karagümrük var Dünya Kupası arasından sonra. Konya maçında işte öne geçti, sonra koruyamadı. Konya yakaladı, 2-2'yi buldu. Sonra Karagümrük 3-2'yi buldu. Son dakikada Mehmet Diouf'un hat-trick yaptığı maçta yine yakalandı ama bol gollere sahne oluyor. Kasımpaşa'da ilk başta Selçuk İnan'la birlikte biraz bocaladı. Yenilgiler aldı. Daha sonra biraz bekleyelim dedi. Yani üstümüze gelen bir Alanya olacak Alanya maçında. Geçiş oyunlarıyla falan güzel goller buldular. 4-1 kazandılar. Daha sonra Beşiktaş gibi sağlam kayaya çarptılar. Tabii ki fikstür zorluğundan dolayı yenildiler ama orada da pozisyonlara girdiler. 2-1'den sonra bile 2-2'yi her an bulabilirlerdi. 3'ü de yiyebilirlerdi ama 2-2'yi de bulabilirlerdi. Atamadılar. Yani hücum anlamında da biraz daha dengeli Kasımpaşa görebiliyoruz. Hem defans hem hücum anlamında ve Karagümrük'ün de bu hücum oyunundan dolayı tabii ki ben de sizler gibi gollü bir maç bekliyorum. Bir de Kasımpaşa'da özellikle eksikler çok fazla olarak görünüyor. Defansta Jeffrey Bruma kadro dışı kalmış mesela. Koita kadro dışı kalmış. Sadık Çiftpınar sakat görünüyor. Hader Jonay yine önemli bir isim sakat defansta. Orta sahada Mamadou Fall kart cezalısı mesela. Ve Petretta yine defans oyuncularından kart cezalısı. Kasımpaşa'nın işi zor yani bu maçta ama Karagümrük tarafına da baktığımızda da Cagney'in sarı kart cezalısı olduğunu görüyoruz. Onun dışında Borini şüpheli görünüyor ama oynayabilecek durumda gibi sanki. Yani burada Karagümrük'ten yine bir sürpriz beklenebilir ama Kasımpaşa'nın da dediğim gibi oyun yapısından dolayı ilk gelen golle beraber maçın kopabileceğini düşünüyorum. Zaten oranlar da bu yönde. Son maçları izleyen herkes de bunu düşünüyor. Yani bu maç 0-0 1-0 biterse birçok kişiyi yatırır ama yine de bu maçı izleyeceğiz. 16'da güzel zevkli bir maç olacak. Yani gollere gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Ben tek başına bir tarafın 3-0 değil de karşılıklı gollerle böyle 2.5 üste gideceğini düşündüğüm için hani varı üstü 1.32 1.38 alınabilir. Evet ama ben ikisini birden alıp 1.50 oran almak istiyorum. Almışken biraz oranı yükselteyim diye 2.5 üst ve karşılıklı gol var diyorum. Sisteme de bunu 4-5 gol olarak atacağım. 2-2 ya da 3-1'lik bir skor ya da 3-2'lik bir skor çıkabilir diye sistemde hep anlatıyorum. 3-2 yani 4-5 gole sınırladığınız için yüksek oran alıyorsunuz ama bir bedeli oluyor. 6. gol gelirse yatıyorsunuz ama bunu ucu açık olarak 3.5 üstü olarak da değerlendirebilirsiniz sistemde ya da tekli olarak. O zaman oran 2.10 yapıyor. 3.5 üstü alırsanız 4-5 golde de 2.85 oran alıyorsunuz sistemde. Neden denenmesin? Dediğim gibi 2-2, 3-2'ye kadar gidebilecek bir maçmış gibi duruyor. Aynı fikirdeyseniz değerlendirebilirsiniz. Şimdi Fortuna Sittard PSV mücadelesi var. Bunu da neden aldım? Sittard'ın hani bizim Burak Yılmaz oynuyor. Yine aynı zamanda kimdi onun adı? Oğuzhan Özyakup oynuyor biliyorsunuz. Hani defansif anlamda çok hatalar yapan, defansif zaafları çok olan bir takım. Hücumda etkili olmaya çalışıyorlar ama Dünya Kupası arasından sonra Go Ahead'de kendi evlerinde 2-0 yenilmişlerdi biliyorsunuz. Ve PSV'de Sparta Rotterdam'la bir lig maçı oynadı. Pozisyonlara girdi ama maç 0-0 bitti. İki takımın da pozisyonları vardı ilginç bir şekilde ve gollü olması gereken bir maçtı. Şimdi kupada karşılaştılar hafta içi yine Sparta Rotterdam'la PSV'nin yine çok üstüne oynadığını gördük. Rotterdam gol atamayacak herhalde diyordum ben. Karşılıklı gol varımızı da verdik ama bir pozisyonda bir şekilde bir şey oluyor. Bir golü buluyorlar yani. Rotterdam'da buldu 2-1. Kupada PSV kazanan taraf oldu. Tabii geçen hafta ligde puan kaybettiği için burada mutlaka kazanmak zorunda. Rakip de zayıf olduğu için defansta bir şeyler yapamadığı için onlar da hücum oynayacaklarını düşünüyorum ve burada bir gol patlaması yaşanabilir diye düşünüyorum. Varano zaten yani belki bir gol yer 1-3 1-4 gibi yemese de 3-4'e gidebilir PSV tek başına diye maçın 3.5 üstünü deneyelim diyorum. Yüksek orandan 2 orandan 3.5 üst denenebilir ve ilk yarıdan hızlı bir başlangıç beklediğim için belki bir 1-1 belki bir 2-0 görebiliriz diye ilk yarı 1.5 üstünü de 2.05 orandan değerlendiriyorum sevgili dostlar. Bunu da bir tane alternatif kuponunuzda değerlendirebilirsiniz gibi geliyor bana. Aynı fikirdeyseniz kuponlarınızın birine alabilirsiniz diyelim. Oylarınıza bakıyorum şu anda. %50 Fenerbahçe kazanır, 20'ye 30 beraberlik ve şey. Su atan Topal abi Fener maçı berabere biter bu saatten sonra puan kaybı. Evet aynen. Fikstürü de iyi ve derbiden de yenilerek çıktı. Millet fazla yüklendi. Kasımpaşa 1-0 2-0. Belki bilmiyorum, Kasımpaşa'nın da eksiği var. O yüzden gollü de geçebilir. Çünkü takımın ritmini illaki bozacaktır o eksikler.
Kasımpaşa'da eksik çok yani. Karagümrük'te çok fazla yok. Yani bilmiyorum işte, iki tarafa da gidip gelebilir bu maç. Zaten neredeyiz yönetmen? Burada mıyız? Toto'da da bu maç böyle yüksek bütçelerin kapatması gereken bir maç. Hiç belli olmaz. İki tarafta kazanabilir yani o maçta diye düşünüyorum. Zaten Kasımpaşa ne kadar favori olsa da Karagümrük'ü gördük yani son haftalarda. Gaziantep Fenerbahçe maçı demiştik. Tabii kaybedilen bir derbi var. Konuşulacak çok şey var belki ama Jesus dedem yine taktiğinden vazgeçmiyor. Hücum, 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 offside taktiği, üçlü defans. Evet, arkaya eli ayağı düzgün takımlar arkaya adam kaçırırsa 3-4 kere offside'e yakalanmadan 1-2 pozisyon bulabilirse gol de atabiliyorlar. Galatasaray da bunu iyi uyguladı diyebiliriz. İrfan Can ve Joao Pedro'nun sakatlığı var. Gaziantep'te de herhangi bir eksik görünmüyor Abdülkadir Parmak dışında. Erol Bulut eski hocaları yani Fenerbahçe'ye karşı bir sürpriz yapmak isteyecek ama şansı var mı? Tabii derbiyi kaybettikten sonra yine hızlı bir Fenerbahçe başlangıcı görebiliriz ve arkaya atılan toplarda da sorun yaşadığı için Fenerbahçe'nin yenmesini oynayabilir sevgili Fenerbahçeliler. Ben de sürpriz beklemiyorum ama gollü bir maç bekliyorum. 1-2, 1-3 gibi Antep'in golleriyle beraber yine 2.5 üstü orandan öneriyorum sevgili dostlar. Tarafa gitmeyi sevmiyorum. Her ne kadar Fenerbahçe yener evet filan desem de bir şekilde bizim ligimizde belli olmuyor. Bastırırken öbürü bir atıyor. Şimdi Antep 1-0 öne geçti. Fenerbahçe telaşlandı. O sırada yine arkaya bir top atıldı ya da bir korner bir durum. Hop 2-0 Fenerbahçe Antep öne geçerse Fenerbahçe'nin bir gol atmasıyla ben üstümü alıyorum. Fenerbahçe sonra 3-2 çevirsin, 4-2 3-1 çevirsin. Yani beklemektense taraftan yeneceğini düşünsem bile bu Hatay maçında bile mesela Galatasaray'ın bir golünü aldım ilk yarıdan işte. Serdar gol de yer yense de diye 2.5 üstünü almış gibi gibi. O yüzden gollere gidiyorum yani. Yoksa Fenerbahçe ben de yener diye düşünüyorum. Sürpriz beklemiyorum ama gollü bir maç. Antep'te eşlik edebilir gollere. 2.5 üstü 1.47 orandan öneriyorum sevgili dostlar. Gelelim 5. maçımıza. Monaco Ajaccio, Ajaccio nasıl okunuyorsa bilmiyorum. Ajaccio ya da Ajaccio, Fransa'da farklı okunuyor. O yüzden tam okuyamıyorum ama baktığımız zaman bu maçlarda Fransa Ligi de yeni başladı biliyorsunuz. Hafta arasında maçlar yaptılar. Ajaccio kendi evinde Angers'i yenmiş. Daha sonra deplasmanda Toulouse'a karşı kaybetmiş. Şimdi Monaco'nun ayağında geçecek bir top görüyoruz. Tabii ki Monaco'da Auxerre galibiyetiyle başlamıştı. Kendi evinde Brest'i yenmişti. Daha sonra bu hafta içi oynanan mücadelede Lorient karşısında öne geçti. Daha sonra geriye düştü ve sonradan son dakikada Ben Yedder'in golüyle beraberliği yakaladılar ama defansta yine açıklar verebilen Ajaccio'da düşme potasında olduğu için kaybedecek bir şey olmayan bir takım yine arkaya sarkarak bir şeyler yapmaya çalışacak. Ama onların da eksikleri var. Orta sahada bir tane eksikleri var. Forvetlerinden biri hani şeyden antrenman eksikliği görünüyor. Sakatlıktan dönmüş. Orta sahada yine bir tane eksikleri var. Monaco tarafı tabii ki hafta arası kaybedilen puandan sonra burada mutlaka kazanmak isteyecek kendi evinde. Yani ben yine çok da favori kendi evinde. Oran da ufak, ne yapabiliriz? Monaco'nun bir golünü ben cepte görüyorum. İkinci gol riskini alıyorum. Monaco'nun kendisine 1.5 üst alıyorum. Hani burada vara üste gitmiyorum. Gol yer mi yemez mi, yese bile iki tane gol atacaktır diye düşünüyorum. Ev gol 1.5 üst sevgili dostlar. 1.38 oranıyla ana kuponlara da alınabilir gibi geliyor. Ama isteyenler yeneriyle beraber diyorum ya, bu maçta Artık yenmek için varını yoğunu kullanacaktır. 1 ve 1.5 üstle beraber maç sonu 1 oynayacaklara da önerim. Bu şekilde oran yükseltebilirler. 1.46'ya çekebilirler. Hani 1.25'ten galibiyetini oynamaktansa 1.5 üstle beraber oranı yükseltebilirsiniz. Ben Monaco'nun 2 golünü idealden uygun görüyorum sevgili dostlar, aynı fikirdeyseniz. Gelelim Londra derbisine. Tottenham Arsenal mücadelesi zor bir maç olacak. Şampiyonluğa giden iyi bir Arsenal var. Dünya Kupası arasından döndükten sonra da yine kaldığı yerden devam etti. West Ham'a karşı 3-1 kazandı. Brighton gibi zorlu bir takımı deplasmanda 4-2 yendi. Newcastle'la hani berabere kaldı ama çok pozisyona girdi, yine çok kaçırdı. Son dakikada bile neredeyse öne geçebilirdi. Tottenham'a baktığımızda hep anlatıyorum, Tottenham'ın bir sorun var Tottenham'da ve Conte de bunu açıkladı. Yani takım olarak yeterli görmüyorum dedi. Hani ilk 4 Tottenham için hayal olabilir ama 5-6'ya oynayabiliriz gibi yaratıcı oyuncu şikayeti yaptı, eksikliği ve devre arasında transfer istedi gibi açıklamaları oldu. Tabii bunu Aston Villa'ya yenildikten sonraki maçta yapmıştı. Daha sonra Crystal Palace deplasmanına çıktılar. 4-0'lık skoru aldanmayın, maçı izlediğinizde Palace oynadı. Geldi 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 atamadı. Tottenham hop bir geçiş oyunuyla iki pasta gitti. Attı. Yine Crystal Palace geldi geldi 2'ye attı. Tottenham derken Palace dağıldı. Yine oynamaya çalışan taraf ama Tottenham gelip gelip gol attı 4-0. Yani maça baktığınızda hiç öyle 4-0'lık bir maç değil. Daha sonra kupada işte Bournemouth'u geçmişler. Yani bu bir derbi. Ne kadar anlatırsak anlatalım. Dengeli bir oyun olacak. Bekleyen bir Tottenham olacak. Yine geçiş oyunuyla uzun toplarla Harry Kane'i, Heung-min Son'u toplarla buluşturup Arsenal'e karşı tehlike yaratabilecekler. Evet, 3-4-5 pozisyon belki bulacaklar. Arsenal de biraz daha bu derbide temkinli olacaktır diye düşünüyorum. Mutlaka kazanmak isteyecek ama Tottenham'dan da biraz çekinecektir diye düşünüyorum. Her ne kadar son maçlarında ev sahipleri kazansa da Arsenal'se Arsenal, Tottenham'ın sahasında da Tottenham. Burada yine bir sürprize gebe olabilir. Şeyde de vardı bu maç. Toto'ya da koymuşlardı. Zor maç yani. Böyle zor maçlarda cumartesi maçında inşallah gelmiştir Manchester tercihimiz ama ben yine genelde bu maçlarda işte Arsenal'in öne geçip daha sonra Tottenham bastırırken Arsenal'in 2'ye attığı 2-0 ya da Tottenham öne geçerse daha geriye çekildiği ve Arsenal'in bastırırken 1-1'i yakaladığı ya da öbürünün 2-0 öne geçtiği. Böyle 2-0 2-1 ayarında maçlar bekliyorum ya da belki 1-1'de kalabilir. Tottenham ilk golü atıp çekilebilir. Arsenal'in golü gecikebilir. O yüzden 2-3 gole sıkışacak bir maç gibi görüyorum. Her ne kadar kaçak bir tercih gibi görünse de derbilerde genelde bu tür skorları görüyoruz. O yüzden yüksek oran alalım. 2-3 gol alalım 1.85'ten diye düşünüyorum. Ama derseniz ki 1.46'dan karşılıklı gol var alınmaz mı? Alınabilir. Çünkü Tottenham'da pozisyonlara girecek. Tehlikeli ayaklarıyla belki bir duran top, belki bir penaltı, belki bir Harry Kane ya da Heung-min Son bindirecek. Yani varı bir var gibi alabilirsiniz 1.46'dan. Ben alternatifte diyeyim hadi. 2-3 golü 1.85'ten deneyebilirsiniz sevgili dostlar. Benim tercihim, yorumum bu yönde olacak. Evet, Aşkasio diye okunuyor diyor Sinan Yıldırım. Aşkasio iyiymiş. Onu ben nasıl aklımda tutacağım? <laughs> Aynen abi, Palace daha iyiydi, şansının daha iyiydi. Aynen, Suatan izlemiş bak maçı.
Yani savaş 1-1'de kalırsa diye 2.5 üste gidemedim. Arsenal United maçından ders almıştır belki. Mesela bak evet böyle referanslar da var. Oradan ders aldıysa biraz daha dengeli oynamak zorunda. Evet. Atalanta Salernitana maçı 7. mücadelemiz saat 20'de İtalya'da oynanacak. Atalanta yine aradan döndükten sonra Spezia ile berabere kaldı ama Bologna'ya karşı geriye düştüğü maçta çevirdi. Bu maçları canlıdan takip ediyorum. Zaman zaman aynı anda 2-3 maç izliyorum filan. Hem WhatsApp grubumuzda da canlı verebilmek adına dediğim gibi mailden ulaşıp şartları sorabilirsiniz. Salernitana'da kötü bırakmıştık. Dünya Kupası'ndan sonra da Milan'a karşı 2-1 kaybettiler. Torino'dan 1 puanı kurtardılar. Defansif anlamda sahada olacak. Yine Atalanta'da ayağında olacak. Top sağlı sollu yine bindirmelerle Atalanta kendi evinde galibiyeti arayacak. Salernitana açılırsa Atalanta'dan 4-5 tane yiyeceğini biliyor. Merih Demiral'ın şüpheli bir durumu var Atalanta tarafında. Bir de Salernitana'da hani onları zorlayacak kalecileri eksik. İşte orta sahada önemli bir adamları eksik. Defansta yine önemli bir adamları eksik görünüyor. Bir de defanstan kart cezalısı var. Yani açılırsa dediğim gibi fark yiyecek. Atalanta galibiyeti alabiliriz. Evet ama oran yüksek olduğu için Salernitana'dan da gol beklemediğim için 2-0 3-0'da kalabileceğini düşündüğüm için belki 1-0 2-0 çok kapanırsa gol gelmezse 4.5 altında 1 1.58'den denenebilir. Bunun yanında 2-0 3-0 skor düşündüğüm için de gollere gidecek dostlarımıza da önerim 1.92 orandan 2-3 gol deneyebilirsiniz bu maçta. 2.5 üstten 1.40 alacağınıza bu tür yüksek oranlar deneyebiliriz diye düşünüyorum aynı fikirdeyseniz. Gelelim son maçımıza sevgili dostlar. Dün Chelsea maçı vardı. Fulham'la oynadı. Şimdi o maçlara girmedim. Chelsea'de durumlar kritik. Eksikleri var. Fulham oradan da galip geldi. Newcastle deplasmanı zor. Premier Ligi izleyip canlıdan değerlendireceğim. O yüzden maçlar tehlikeli. Onu WhatsApp grubumuzda değerlendireceğiz. Rennes PSG mücadelesi. Paris Saint-Germain mücadelesi. Rennes hafta içi oynadığı Clermont maçında dağıldı. Geriye düştü. Beraberliği yakaladı. Daha sonra iki tane kırmızı kart. Önemli oyuncularından ikisi, özellikle bir tanesi çok önemli. Paris Saint-Germain'de de Messi golünü attı. Angers maçında 2-0 kazandılar. Zor maç Toto'ya koymuşlar yine. Paris Saint-Germain'in genelde bu deplasmanlarda zorlandığını görüyoruz ama Rennes takımında işte dediğim gibi orta sahada önemli isim kırmızı kart cezalısı yine bir diğer kırmızı kart cezalısı var yine defansta Omari. O çok ilk 11'de oynamıyor ama de Verratti'nin sakatlığı var mesela orta sahayı etkileyecek. Başka çok fazla önemli sakatı cezalısı yok. Yine klasik kadrosuyla sahada olacaktır. Zorlanacaktır belki ama mutlaka gollü bir maç olacaktır. Tempolu, Rennes tempo yapmayı seviyor. Üstüne gelen rakiplere karşı hücumda etkili bir takım. Fenerbahçe'den de biliyoruz zaten kendilerini nasıl oynadıklarını. O yüzden maç üste gidebilir gibi. 2.5 üst 1.42 orandan alınabilir. Ama ben biraz daha yüksek oran, yani bunu idealde 2.5 üst alabiliriz ama daha böyle Yüksek oran almak için de az önce de anlattığım gibi 3.5 üste kadar gidebilir maç. 1.42, 2.5 üstü, 3.5 üste gidersek de 2.15 oran alıyoruz. Yani 1.42'den 2.15'e bir gol var. Bu riski almak için de sisteme alabilirsiniz. Hatta 3-1, 2-2, 3-2 gibi sonuç çıkacağını düşündüğüm için yine her zamanki gibi sisteme ben bir 4-5 gol denemesi yaparım. 2.90 oranı var sevgili dostlar. 7 artı 6 artıya gitmeyeceğini düşündüğüm için. Ama ideali 2.5 üstür. Aynı fikirdeyseniz bunu da kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Şöyle bir baktığımız zaman aynen 2 golü ve zaten yazıyorum. Suatan ben de Atalanta'ya 2-0, 3-0 diyorum ya. Sürpriz gol yerse önce onu çevirene kadar 2-1, 3-1 olur. O yüzden 4.5 alt idealdir diye düşündüm. 2-0'da kalma riskine karşı üste müste gitmedim. Pazardan düşünceler bunlar. İşte ana kupona konacakları ideal tercihleri söyledim. Yüksek oranlı tercihleri de işte PSV'nin ilk yarı 1.5 üstü olsun. Onun dışında 3.5 üstler, 2-3 goller, 4-5 goller. Bunlardan da sistem oluşturabilirsiniz. Tam 8 tane maç yorumlamaya çalıştım inşallah. 8'de 8 ya da en kötü 8'de 7 yaparız diyelim. Anketimizi de sonlandıralım. %53 Fenerbahçe kazanır diyor. %24 berabere ve %24 Gaziantep kazanır demişler. Daha sonra izleyenler de hem Antep Fener maçı ile ilgili düşüncelerini hem de yanına bugünle ilgili ikişer maçlık kuponlarınızı aşağı yazarsanız hepsine ben de 10, 20, 50, 100 neyse beğendiğim kuponlara göre sizlerden faydalanacağım. İddaa bu sonuçta karşılıklı fikir alışverişi yapıyoruz. Sen benden faydalanıp kazanmaya çalışıyorsun. Sonuçta aynı kupona da oynasak aynı parayı alıyoruz. Toto gibi değil. O yüzden siz de tercihlerinizi yazın. Ben de beğendiğim kuponlara oynayacağım. Teşekkür ediyorum ben de sizlere şimdiden yardımcı olduğunuzdan dolayı. WhatsApp grubumuza da durumu iyi olanlar, daha yüksek kasayla oynayanlar yazabilirler. 2D ve 2A ile iddaabilirim@gmail.com adresimize mail atıp WhatsApp ücretli grubumuzun şartlarını öğrenebilirsiniz. Sevgili dostlar, sevgiler, saygılar diyelim. Daha fazla uzatmayalım. Kupon şansınız bol olsun. Sağlıklı günler, güzel bir hafta sonu geçer inşallah diyelim. Hafta içi tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.
Taraftarsözlük.com'un sunduğu iddaa tahmin ve analiz programımız sona erdi.
Evet sevgili bahis severler. Türkiye'nin iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz.